edenler zannediyorum mahrum kalacaklar. Biz dünyada on iki Rebiülevvel'i Resulullah Efendimiz Hazretleri'nin teşrifi olarak kutlayanlar, yarın ahirete doğduğumuzda on iki Rebiülevvel günlerini ve gecelerini ahirette de bayram ve kandil olarak sururla, neşeyle geçireceğiz.
İnşallah.
Orada bir hayat var. Eğer hayat olmasaydı Efendimiz kabir ya cennet bahçesinden bir cennet ya cehennem çukurundan bir çukur demezdi.
Cennet.
Kabirde bir hayat vardır. Biz o hayatımızda Resulullah on iki Rebiülevvel'de bu hayata doğdu diye yine Mevlid kandili yapacağız. Ebedi hayatta hacet yok zaten, beraberiz inşallah.
Efendimizin doğumuna sevinenler bile azabı tahfif ediliyor efendim yani.
Ebu Lehe, Ebu Leheb'e pazartesiyi, pazarı pazartesiye bağlayan gece azabı tahfif oluyor.
Evet. Evet.
Sırf doğumunu haber veren cariyesini bu müjde karşılığı seni azat ettim dediği için. Filan. Sonra Cemaziyel evvel Cemaziyel ahırda mübarek üç ayların feyzinden istifade için tövbe ile meşgul oluyoruz. Recep malum Allah'ın ayı, Şaban Resulullah'ın ayı, Ramazan-ı Şerif ümmetin ayı. Ondan sonra zaten hemen Şevval Ramazan'daki noksanlıkları tamamlıyor.
Tamamlama.
Bayram atmosferi.
Ondan sonra hacca hazırlık, sonra hac ve kurban. Yani biz bunları buyurduğunuz enfüsi ve afakı, afaki ayatu beyinatı kendi objektivitemizi ve sübjekt, <coughs> sübjektivitemizi de bulabilmek için üç yüz altmış beş günün, elli iki haftanın, Cuma'nın da pazartesinin de salının da perşembenin de, sabahın da akşamın da gece yarısının da zevalin de asrın da kullanılması lazım.
Ömrün Ramazanlaşması lazım gibi bir ifade var hocam.
Ama Ramazan-ı Şerif'te bakın öyle bir tenkit de yapılıyor hocam. Bu tenkidin yapılmasına doğrusu benim gönlüm kırılıyor. Ramazan sofusu.
Ramazan?
Sofusu.
Sofus.
Sofi, evet.
Evet.
Peki Resul-i Kibriya aleyhi ekmelüttehaya Efendimiz Hazretleri Ramazan'a mahsus daha fazla nafile ibadet yapıyor mu, yapmıyor mu?
Evet. Evet. Evet.
Hadi bakayım göreyim erkekliğini. Resulullah'a da Ramazan sofusu de göreyim bakayım.
İtikafta Ramazan son evet.
Göreyim bakayım hadi.
Daha çok daha çok infak.
Yani Ramazan'da öyle ki e, şeye sadakası hakkında bir benzetme var. Neydi?
Engel tanımaz rüzgar kadar verir dedi. Hmm. Çok güzel bir Arapça ifadedir de e, tiryakiler bu saatte biraz <laughs> kelimeleri toplamakta zorluk çekerler.
Bütün tedbirler alındı efendim.
Evet. <laughs> Engel tanımayan rüzgar gibi her yere yetişirdi. Ama Ramazan'da. Teravih Ramazan'da. Mukabele Ramazan'da. İtikaf Ramazan'da. Niye Resulullah Efendimiz Hazretleri Ramazan sofusu olmuyor? Demek ki Ramazan'da Efendimiz nafileyi çoğaltıyor. E bizim de çoğalt. Ha bizim farzımız, vacibimiz, sünnetimiz noksan olduğu için biz ancak belki belki farzı çoğaltıyoruz.
Tamamlayıcı.
Yani nafileleri falan çoğalttığımız yok. Yani sair zamanda camiye gelmeyen hiç olmazsa teravih için camiye geliyor. Ya bunu sen Ramazan sofusu diye dirsek çevireceğine, bak ne güzel ayağın alıştı, bayram ertesi de inşallah gelirsin de, deyip teşvik etsene.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. O açık kapı niye kapansın değil mi hocam? Bir bağ niye kopartılsın yani?
Yani şimdi bazı sözler çok enteresan. Hocam Ümit Bey.
Mesela.
Deniyor ki cemaatle namaz kılmak, münferit namaz kılmaktan yetmiş derece, yirmi yedi derece faziletlidir. Doğru mu? Doğru. Söyleyiş doğru mu? Yanlış. Çünkü münferit namaz kılmak baz alınmış.
Evet.
Cemaatle kılmak fazla feyiz getirir diyor. Hayır, doğrusu bu değil. Doğru değil bu. Namazın bazı münferit değildir. Cemaatledir.
Cemaat dedi.
Münferit kılarsanız yirmi yedi veya yetmiş derece az ecir alırsınız dediğimizde laf doğru olur. O zaman benim kafama yeni yetişen bir delikanlı olarak cemaat namazla kılınır, münferit kılmaya izin verilmiş. Halbuki böyle konuşulmuyor. Aman cemaatle kılın, daha çok sevap alırsınız. Ama aslı münferit kılmak diye algılanıyor. Olmaz. Bazı kelimelerin bizim milletimizce algılandığı mana başka, lügattaki manası başka. Hatip efendiler cuma günleri okuyorlar. Estaizu billah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba. Tercüme ediyorlar. Akrabaya yardımı. Yanlış mı? Değil. Nerede değil? Lügatte değil. Telakkide yanlış mı? Yanlış. Hmm. Biz akraba kime deriz?
Kan bağı olan vesaire falan işte.
Kan ve sıhri bağımız olan deriz.
Evet. Evet.
Kayınvalideler, baldızlar, bacanaklar, anneler, babalar, dedeler, teyzeler, kuzenler akrabadır. Peki Kur'an-ı Kerim'deki ve izil kurba sözü bunları mı kastediyor?
Evet.
Kastetmiyor mu?
Hayır.
Vel cari zil kurba.
Hayır.
Evet, yakın komşu.
Komşu dahil, arkadaş dahil, hemşehri dahil, din kardeşin dahil, yakınları kastediyor.
Evet.
Akrabaları kastetmiyor. Onun için akraba demek yanlıştır. Niye yanlış olsun efendim? Lügat böyle yazıyor. Bunu anlatamıyoruz. Çünkü Efendimiz Hazretleri komşu hakkından bahsederken öyle Cebrail bana komşudan bahsetti ki komşuyu komşuya varis tayin edecek Allah zannettim diyor.
Neredeyse miras gidecek değil mi?
Evet.
Evet.
Peki buradaki komşu hakkında Efendimiz Hazretleri'nin buna bağlı olarak buyurduğu hadiste komşusu açken tok yatan bizden değildir. Mübarek sözü hangi komşuları kapsıyor?
Benim bildiğim sağ sol işte kırkar hane diye değil mi?
Tamam, peki sonra başka? Bu söz ne zaman söylendi? İşte bir kitap halinde, kartlar halinde tercüme edilmiş hadisi şerifler dağıtıldığında, okunduğunda o hadisi şeriflere göre amel etmek bizim harcımız değildir.
Evet.
Onun için hadis ilmi de bu kadar ucuzlatılmamalıdır.
Hı.
Sebebi vürudu Efendimizin mübarek ağzından hangi sebeple çıktı? Ne zaman çıktı? Bu hadis arz ettiğim komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi Medine'de henüz Yahudiler Müslümanlara Hayber Yahudileriyle beraber komplo kurup arkadan hançerlemeye başlamadan önce komşuyken.
Henüz komşuyken.
Bunu da bilmek lazım diyorsun.
Evet.
Bunu bilirsen komşunun Müslüman olması gerekmediğini öğrenirsin.
Eyvallah.
Resulullah Efendimiz Hazretleri rahmeten lil müslimin değildir. O rahmeten lil alemindir.
Eyvallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Onun Yahudi'ye de rahmeti vardır. Karıncaya da rahmeti vardır onun. Bunu ne zaman öğreneceğiz? Biz ondan yanayız, onun dinindeniz diye. Onu bizden taraf olma küstahlığından ne zaman vazgeçeceğiz? Ne zaman anlayacağız Efendimiz'i?
Anlamak için daha çok çalışmamız lazım. Ee, komşu deyince bizim arkadaşların bir komşumuzla alakalı hazırlamış olduğu bir V T R var sevgili hocam.
Bütün kainat, bütün israf.
Yunanistan'dan Türkiye'ye gelen bir misafir öğrencimiz Batı Trakya ee, Dan diyelim.
Ama siyaseten Yunanistan olabilir o topraklar.
<laughs>
Şunu da bilsin herkes, bu vesileyle onu da söyleyeyim.
Evet.
İslami kaide söylüyorum, indi mütalaa söylemiyorum. Bir toprak
Evet.
fethi mübini İslam'a mazhar olduktan sonra orası başkalarının eline geçse, tekrar kafirlerin idaresine geçse de ebeden biladı İslamiyedendir.
İslam. İslam toprağı.
Darul İslam.
Doğru.
Bunu öğrensinler.
İslam toprağı. Mezar taşları oraya İslam toprağı yapmıştır zaten. Bir izleyelim, ardından bir küçük reklam arası verelim. Tekrar stüdyoda buluşacağız efendim.